Bu bölümde veri tabanına yazma ve veri tabanından okuma işlemlerini yapacağız. Veri tabanına yazmaya güncelleme diyor Java, update diyor. S Q L'de bir update komutu var. Ama kastedilen burada update değil, sadece insert ve delete de dahil. Çünkü veri tabanının genelini güncelleme yaptığımız için bu işlemlerde ekleme, çıkartma ve değiştirmede buna güncelleme diyor. Her güncelleme sonrasında bize bir sayı dönüyor. Buna affected, yani etkilenen satır sayısı diyor. Örneğin bir güncelleme yaptık. üç kayıtı sildik. Sonuçta bize üç dönüyor. Bir kayıt ekledik. bir dönüyor. Okum, yazmanın dışında bir de okuma yapacağız. Okumaya sorgulama deniyor. Query. Yani sonuçta veri tabanına bir şey soruyorsun gibi algılanıyor. Sorgulamada tek bir sayı değil, bir tablo gibi bir şey dönüyor. Buna sonuç kümesi diyoruz. Yani mesela ürünleri bana ver dediğinde satır satır ürünler gelecek. Müşterileri bana ver dediğinde satır satır bütün müşteriler gelecek. İşte buna sonuç kümesi diyorlar. Yani sorgulamanın sonucunda result set geliyor. Temel işlemlerden yazma ve okumayı anlarsak birçok şey hemen hemen ya yazmadır ya okumadır. İkisinden birine giriyor. Çok az şey var, başka işlem var. O yüzden temelini anlamış olacağız. Aynı projeye devam ediyoruz. Insert işlemi yapacağız ama yine de write test diyorum. Çünkü daha sonra işlem insert'ü başka bir şekilde anlatacağım. Bir veri tabanına nasıl yazılır? Buradaki kodu aynen kopyalıyorum. Importlar istiyor, yapıyorum. Throws'lar istiyor, yapıyorum. Çünkü veri tabanının ismini almak dışında bu kod her zaman lazım. Yani her zaman driver yükleyeceğiz. Her sefer connection'ı kuracağız. Tabii ki bu kodu bir yere yapabiliriz. Bir yönteme koyup, bir class'ın bir yöntemine koyup oradan çağırabiliriz ama sonuçta her sefer yapılması gereken operasyon. Ya da tabii driver yüklemeyi bir kere yapabilirsiniz. Connection'ı bir kere yapıp ondan o connection'la bir sürü işlem yapabilirsiniz. Ama sonuçta bir şekilde bağlı olmak gerekiyor. Driver yüklenmiş olması, sürücü sistemde tanımlı olması gerekiyor. Şimdi bunu kullanarak bir kod yazacağım. Kodumuz insert olacak. S Q L'i ayrı olarak yazıyorum. Insert into product, alanlarda söylüyorum.
S Q L kodu insert into komutuyla yapılıyor. Insert komutu daha doğrusu. Tablonun adını veriyoruz. Verilecek, bilgisi verilecek alanların adlarını veriyoruz. Sonra values bölümünde de değerleri veriyoruz. String değerler tek tırnak içinde oluyor. Java'nın çift tırnağıyla karıştırmamak lazım. Java'nın çift tırnağı string'i Java'dan ayırmak için. Burada da tek tırnak kullanıyoruz. S Q L'den değeri ayırmak için. Sayılarda herhangi bir ayrım yapmıyoruz. Bunu çalıştıracak kod bir statement oluşturmak gerekiyor. Statement'ı connection'dan yaratıyoruz. Create statement. Ctrl Shift I diyorum. Import edeyim mi diyor. Yine Mysql falan seçmiyoruz herhangi bir şekilde. Java S Q L seçiyoruz. Statement'a da execute update diyoruz. Yazma sorguları update anlamına geliyor. Yani veri tabanını update ediyoruz. Bu şekilde çalışmış olacak. Run edelim bakalım çalışıyor mu? Hiçbir hata vermedi ama çalışıp çalışmadığını anlayamıyoruz. O yüzden gideceğim veri tabanına. Bizim veri tabanımız neydi? Godoro D B. Altında tablolar, product diye bir tablo vardı. Onun üzerinde edit table data diyebiliriz. Select rows dersek gösterir. Şurada gösteriyor. Doğru olarak eklemiş. Edit table data da diyebiliriz. Çünkü bazen güncellemek gerekiyor yanlış ol- olması durumunda. Diyelim edit table data diyelim. Böyle bir ekran geliyor. Yani üzerine gidip değişiklik yapabilirsiniz diye. Ama biz yapmak istemiyoruz. Çünkü biz veri tabanı admin olarak değil, programcı olarak erişmek istiyoruz. Kodumuz çalıştı ama burada yazamadık. Şimdi bir kayıt daha ekleyelim. Update yöntemi, execute update yöntemi bir sayı dönüyor. Burada biraz açıklaması var.
Kaç tane kayıt güncellendi? Biz burada bir kayıtın eklenmiş olduğunu varsayıyoruz. Bir dönmemiz gerekiyor. Ben sonucu ekrana yazıyorum. Etkilenen etkilenen satır sayısı anlamına da yazalım. bir. Demek ki doğru olarak çalıştı. Şimdi burada refresh ediyorum sorguyu. Tekrar açmamak için. Geldi. Bu aynı kaydı eklemiş oldu. Fazla oldu. Şu satırı seçip delete row derseniz ve apply demeniz mutlaka gerekiyor. Uygula derseniz sizin için S Q L kodunu yazıyor. Apply diyorum ve siliyorum. Fazla oluşturduk. Onun yerine birkaç tane yeni kayıt ekleyelim. Run diyorum. Etkilenen satır sayısı bir dedi. Yine buradaki refresh'e basıyorum. İkincisi oluştu. Güncelleme, silme ve operasyonları yapacağım. Güncellemeyi, silmeyi yapacağım ama bu şekilde göstermek istemiyorum. Çünkü bu, bu biraz ilkel bir yol oluyor anlattığım. Daha gelişmişini anlatacağım ve bir daha da onunla yapacağız. Bir tane daha kayıt yapalım. S Q L'i sadece verilerle değiştiriyoruz. Kayıtlara bakıyorum. Geldi. Buradaki kodu incelersek bir S Q L yazdık. Bir statement oluşturduk. Statement veri tabanına söyleyeceğin bir cümlecik. Yani deyim. Şunu yap, bunu yap. Komut. Ya da bunu ver, şunu ver. Execute ise çalıştırma anlamına geliyor. Yani şu üçü mutlaka yapılması gerekiyor. S Q L'i vermek, sonra da çalıştırmak. Ha, daha kısa olsun diye direkt S Q L'i şuraya yazanlar var. Açıkçası ben bunu çok tercih etmiyorum. Çünkü copy paste'te çok faydalı oluyor böyle yapmak. Gidiyorum şunu copy paste ediyorum. Bir daha sadece S Q L değiştiriyorum. Ama tabii tercih meselesi. Bir de ben connection dedim. Kısaltma kullanmadım. Birçok kişi John, con yani. İki neyle ama. Tek ne kullanırsanız konsolun kısaltması sayılır bilgisayar jargonunda. Bilgisayarın kendine has terimleri var. Kendine has kısaltmaları var. Con iki N ile yaparsanız connection. Statement yerine S T M T yazılabiliyor. O da hani Bir yerden örneklere bakarsanız bu da çok yaygın kullanılan şeylerden biri. Yazmış olduk. Yazma kodu aslında böyle. Bundan sonra bütün yazmaları bu, bu kodu kopyalayıp S Q L'e değiştirseniz yapabilirsiniz. Bir de okuma yapalım. Okumaya bir örnek yapalım. Yine main oluşturuyorum. Yine connection test'ten aynı şeyi yapacağım için kopyalıyorum. Sadece konsola veri tabanı adını basan kodu siliyorum. Yine importları hallediyorum. Arada kod yapacağız. Bu da benziyor diğer diğerine. Yani read de okuma da query yapmaya da benziyor. Fakat farkı şu. Bir sonuç dönüyor. Sonuç sadece buradaki gibi bir sayı değil. Gerçekten sonucun kendisi. Yani ürünleri getireceğiz. Bütün ürünleri getirecek. Ürünler tek bir sayıdan oluşmuyor. Bir sürü satır. O yüzden kodu şöyle yapıyoruz. Şuraya kadar kısmı aynı. Yani yine S Q L oluşturacağız. Yine statement oluşturacağız. Bu sefer S Q L'imiz tabi böyle değil. Select yıldız from product. Statement'ta execute query yerine execute pardon execute update yerine execute query var. Query de bize S Q L'i verdim. Fakat bu şekilde kullanmıyoruz. En büyük hatalardan bir tanesi programlamada hani sonucu dönen sonucu almamak. Görüldüğü gibi derleyici hata vermiyor ama neyi alıyorsun? Sonuçlar nerede yazıyor? O yüzden result set diye bir değişkeni almamız gerekiyor. Result set'i yanlış yazdım. Result set sorgunun sonucunda gelen kayıtlar demek. Bunu kısaca R S, R S de deniyor. Ama ben uzun yazıyorum. Zaten büyük harf küçük harf olmamasından dolayı, bunun küçük harfle başlamasından dolayı anlayabiliyoruz. Result set'ten sonuçları okumak da şöyle.
Result set sonuçları getirmesine rağmen sonuçların ilk kaydında bile durmuyor. Olmayan bir yerde başlangıçta duruyor. Bizim mutlaka bir kere okumak için next demek lazım. Biz hepsini okumak istiyoruz. While next, yani sonraki olduğu sürece devam et. Next yöntemi iki işlevi birden yapıyor. Bir sonraki kayda geçiyor. İlk kayda geçiyor tabii ilk sefer ama ikin, ilk de ise ikincisine geçiyor. Ve bir sonraki kaydın olup olmadığını döndürüyor. Dönen sonuçları alacağız. Türlerimize göre alıyoruz. Result set'in türüne göre get yöntemleri var ve sütun adını veriyoruz. Bir de burada sütunun indeksini vererek yapma var. Ama ben onu hiç anlatmıyorum. Bu doğru değil. Yanlış. Asla yapılmaması gereken bir hata. Çünkü sütunun üçüncüsü dediğimde ben burada üç dedim mesela ya da iki dedim. Şu sütuna ikincisi dedim diyelim ya da üçüncüsü, önemli değil. Araya bir tane daha sütun eklenirse product name ile product I D arasına bir tane daha eklersem bütün sıralamalar şaşacağı için programda hata oluşur. Yani başkası bir tabloya, benim tabloma ya da bizim kullandığımız tabloya herhangi bir sütun eklerse, araya eklerse bizim kodumuz tamamen hiçbir hata yapmadığım halde çalışmaz hale gelecek. Ama sütunun adını söylersek böyle bir sorunla karşılaşmıyoruz. O yüzden her zaman sütunun adını vereceksiniz. Ancak tablonun kendisini bilmiyorsanız, sütunların ne olduğu belli değilse falan o durumlarda genel bir kod yazdığınızda ancak bu geçerli olabilir. Sütunun etiketini söylüyorum. O da neydi? Pro, product. Şu alan adıyla sütun adını aynı yaptım. Değişken adıyla sütun adını aynı yaptım. Ama aynı olmayabilir. Örneğin bazen veri tabanlarında product I D diye koymuyorlar. Ben Java'dakine benzer bir şekilde verdim. Java'dakine benzer bir şekilde class ismi yazdım. Field isimlerini de ona göre verdim, sütun isimlerinde. Ama bazıları öyle yapmıyor. Mesela prod diyor. Buna P I D diyor. Ya da I D diyor. Product name'e P name diyor. Sales price'a S price falan diyor. Sales P falan diyor. Ya da araya underscore koyuyor. Bilin ki sağdaki kolonun adı. Soldaki benim değişkenimin adı. Yani eğer product name'in adı P, P name olsaydı ben buraya P name yazacaktım. Ama ben geleneksel olarak aynı ismi veriyorum. Ancak veri tabanını benim oluşturmadığım durumda e, birisi gidip buna sütuna pname dediyse ben de buraya şuraya pname dedi diye şuraya pname demiyorum. Ama diyenler de var. Yani aynısı olması için Tercih, o bu bir tercih meselesi. Bir alan daha ekliyoruz. Kopyalıyorum yine. Bu sefer alanım double alayım. Basalım. Product I D önce basacağım. Artı product name'i sonra artı araya boşluk koydum ve bastım. Şimdi run diyorum. Ekrana görüldüğü gibi sonuçlar geldi. S Q L'im select yıldız from product'ı, işte product tablosundaki bütün alanları ve kayıtları getir. Onlar da geldiler. Ben o alanlar içinde, yani result set içinde kayıtları seçmiş oldum. Temelde yazma ve okumadan oluştuğu için veri tabanı bu ya yazma ya okumada verdiğim örnekten birine uyuyor. Ne farklar olacak? İşte buraya bir parametre koyabileceğiz. İşte where koşulu koyacağız. İsterseniz S Q L'i geliştirin. Ama bunların çoğu S Q L'in gelişmesiyle ilgili. Yani S Q L'in kendisiyle ilgili daha doğrusu. Java'yı bağlamıyor. Java ne S Q L'in ne olduğuna bakmıyor. Sonuçta bana bir sonuç dönüyor. Ben onu kullanıcıya veriyorum diyor, bakıyor. Buraya başka bir şey yazabilirsiniz. Veri istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Tamamen S Q L bilgisine bağlı. Sonuçta J D B C'nin yaptığı bunu S Q L'e verdiğiniz şu write test'te aynen şu S Q L'i veri tabanına yolluyor. Sonuç sayı dönüyor. Onu size veriyor. Read'de de aynen bu S Q L'i karşı tarafa yolluyor. Sonuç kümesini de size veriyor. Al, veri tabanı böyle dedi diyor. Hiç bakmıyor içine. Sadece türlerini biliyor. İşte kaç tane kayıt olduğunu biliyor. O kadar. Veri tabanına yazmak ve okumak böyle. Temel işlemleri karşılamış olduk. Yazmayla birlikte delete ve insert, update'i de anlatabiliriz. Ancak ben bunu daha sonraki örnekte anlatacağım. Çünkü bu kodda bir sorun var. Böyle yapmamamız gerekiyor. Hem yap, çalışması zor hem de güvenlik riski var. O yüzden bunu böyle anlatmama rağmen hazırlanmış deyim, prepared statement'la yapmak gerekiyor. Bunu basit olarak yapmış olduk. Konuyu an-, anlayasınız diye. Fakat profesyonel olarak bunları asla kullanmıyoruz. Daha sonra anlatacağım. Prepared statement.
Yani hazırlanmış deyim kullanacağız. Çünkü bunlarda S Q L injection denen bir sorun var. Yani birisi kullanıcı bulaşık makinesi yerine S Q L kodu girerse sizin veri tabanınızdaki kayıtları silebilir, görebilir. Birçok problem, hatta veri tabanını çökertecek kodlar bile yazabilir. Güvenlik açığı oluşuyor. O yüzden bu şekilde yapmıyoruz. Ama biraz anlamış olmanız için de bu şekilde de yapılabilir. Sonuçta teknolojik olarak bu mümkün. Bunu anlatmış olduk. Temel şey, işlem buydu.